Uf. Uzun zamandır koşmuyordum. Bayılacağım. Bu bal yiyip bayılan asla şey gibiyim, ayı gibiyim şu an. Kalima sağ ol. Hoş geldiniz. Çok yoruldum. Yayını şimdi açtım zaten. Çok yoruldum ya. Ne yapıyorsun abi? Basketbol oynamaya geldik de. Ben hemen yoruldum. Dayanamadım gerçekten. Hadi bir tane atsana abi bakayım. Oo. Siz ne yapıyorsunuz? Çok susadım ya. Uh, ve çok terledim. Ben de atmayı deneyeceğim. Ben de atmayı deneyeceğim. Ben var ya fena yoruldum ve fena terledim. Ben buraya acaba tutunabilir miyim?
Dene.
Asılabilir, asılabilir miyim acaba? Şuraya tutamaz mıyım?
Dene.
Olmaz mı? O zaman deniyorum. Deniyorum. Vallahi deneyeceğim. Bak turuncu şeyi tutmam lazım.
İnşallah tutarsın.
İmkansız mı?
Yo, imkanı var her şeyin hayatta.
Evet, ben Cellat Vargas. Uzun boyumla basketbol topuyla voleybol oynayacağım. Bak arkada. Hem voleybol hem basketbol. Geliyor.
Çok iyiydi lan.
Tutamadım ya.
Oğlum oraya yetişeceğini düşünmüyordum.
Bence tutarım var ya.
Cidden yetişeceğini düşünmüyordum.
Tutamadım.
Allah.
Ah be.
Geliyor.
Eskiden beden hocam bana hep kızardı. Basketbol topunu ayakla vurunca beden hocam kızardı. Sonra ben de ona dedim ki kızarma. Hayat pembeyken daha güzel. Sonra bunu atmak aklıma geldi. Atamadım. <laughs> Olsun. Huh. Arkadaşlar halime bakın. Çok yoruldum. Top geliyor. At bakayım. Bana değil, bana değil. Oha, nereye attım? Resmen. Bu sefer bildirim geldi mi gelmedi mi arkadaşlar, söylesenize. Bildirim geldi mi bu sefer? Huh, çok yoruldum. Geldi mi? İyi iyi. Neden video at? Doğru ya, ben video açacaktım. Acaba şimdi mi atsam? Eskiden çektiğim birkaç video varmış. Onları atayım diye düşündüm de sonra dedim ki hayır, yeni video çekeyim. Ama basketbol oynamaya geldim. Bir saat sonra da of of. Çok fena terliyorum. Rüstem teşekkürler. Kurban verere ne yapıyorsun? Gerçekten o kadar terledim ki. Çok terledim gerçekten. Tüm suratımdan ter akıyor.
<laughs> Küfür ediyor çocuk Rusça. Ceren sağ ol. Baksanıza nasıl terliyorum. Yer falan hep su. Basketbol oynadık da. Uf, çok fena yoruldum. Baksanıza her yerimden ter akıyor. Yüzüme bakın yüzüme. Yani söylüyorum da şakasına demiyorum ya, laf olsun diye. Baksanıza bu kadar terlemek normal mi? Şuna bakın. Uf. Hasta olmayacağım umarım. Altan teşekkürler. Nasıl olacak bilmiyorum.
Bu arada, bu arada galerimdeki en iyi edit bu ya.
Eski saç stilini yap. Zaten çok da uzak değil eski saç stilime. Okul iğrenç miydi? Altan otuz altıdan bir TikTok geliyor. Vay vay vay. Ne oluyor? Bir kilo aldım, terliyorum şimdi, nasıl olacak bilmiyorum. Gelen de gidecek galiba, anlamadım ben de. Neden herkes yabancı konuşuyor? Neredesin? İstanbul'dayım ama oturduğum bölümde tüm e, ırktan insan var. Rus var, bilmem ne var, bilmem ne var. Her şey var işte. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben çok yorgun gözüküyorum değil mi? Uf, keşke tenis oynayabilsek ya. Oha ne oluyor? Oha, Altan otuz altıdan bir havai fişek geldi. Şu an ne oluyor? Ne oluyor? Oyuna izleyek. Vallahi çok harbiden yoruldum gerçekten. Gerçekten yoruldum. Gerçekten yoruldum.
Ama yabancılar nedense hep Türkçe, Türkçe küfür ediyor. Ben anlamadım. Bunlar ne yaşıyor? Hepsi Türkçe küfür ediyor. Uh. Altan otuz altı ne yapıyorsun? Altan otuz altı. Görmedim az önce attığın şeyi. Yuh. Kalbim ellerinde, kalbim ellerinde, kalbim ellerinde, kalbim ellerinde, kalbim ellerinde. Şu an ne oluyor gerçekten? Altan otuz altı banka soymuş. Öyle. Gerçekten çok yoruldum. Almanca biliyor musun? Hayır ama öğrenmek istiyorum. O yüzden kursuna falan gideceğim. Almancayı öğrenmek istiyorum gerçekten. Evet. Altan otuz altı gerçekten banka soymuş. Chat ne yazıyor ki? Chat yeter yazıyorsunuz. Futbolcu ismi söyler misin edit için? Ee, Muslera. Kilo nasıl alırım? Hiç bana sorma. Ne düğünü? Arkadaşlar çok garip sorular soruyor. Ich bin da. Ee, hallo. Ee, gute Nacht. Ich bin Deniz. Ich bin Cellat. Ee, çıkalım mı? Dur ya oynarız. Ha? Oynarız. Ee, unuttum daha bitti. Ich liebe dich. Bitti. Vallahi bitti. Nasıl bakıyorum telefona? Kafayı yemişim. Bu ışık da nasıl bir ışık ya? Altan Uysal teşekkür ederim. Oha. Nasıl ya? Oha. Basketbol sahası kapandı.
Saat kaç?
yirmi iki. Tam yirmi iki. Altan Uysal teşekkür ederim de şey gitti ya.
Ulan. Ananı ananı. Oğlum niye kapatıyorsunuz lan? Kim attı bunu? Göremedim. Rafaela teşekkürler. Ama benim bir üstümü değişmem lazım. Nasıl olacak? İnsanların içinde değiştireyim bari. Şu telefonu şöyle koy. Ne oluyor? Altan otuz altı ne yapıyorsun? Tren attı. Oha. İnşallah görünmüyor. Oha çok terledim. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Cooper eve uçuyor. Altan otuz altı bugün çıldırmış. Nasıl çıkacağız buradan? Hayda. Tam bekleyeceğiz. Şunlar çıkarken biz de çıkacağız. Uhu. Aşağıda yazıyorlar ki Altan bizi de gör be yazıyorlar. Altan buraya bir Universal atarsa görürsün o zaman. Çok hava, dışarısı çok sessiz.
Pardon, bir şey sorabilir miyim arkadaşlar? P E S kartınız var mı burası için? Kusura bakmayın, zahmet olacak.
Oha ne oluyor? Rüstem teşekkür ederim. Bak, bakın koluma. Ne oldu? Spor yaptım ya. Hemen oldu. Çünkü bir şey yapmıyorum şu an. Öyle akşam sohbet etmek için açtım. Bence şimdi de sohbet etmek için açtım. Hey bir şey söyleyeceğim abi. Yemek yemeye mi gitsek? He? Ne dersin?
Ya hak ettik mi ya?
Hak ettik. Bak şey çöp şiş yemeye mi gitsek? Ne yesek?
Bay çöp şiş yemeye mi gidelim?
Ne yemeği yesek?
Çöp şiş de gider ya.
Çok seviyormuş, fena aşıkmış. Ben olmasam bir saniye yap yaşayamazmış. Benmişim onun için hayatın anlamı. At yalanı, ulan inananı. <laughs> Evet, şuramda bir sivilce çıkmış. Duyurulur. Evet. Vallahi arkadaşlar çok gerçekten çok yoruldum. Altan Ozan <laughs> teşekkür ederim. Çok seviyormuş. Fena aşıkmış. Ben olmasam bir saniye. Oh yes. Evet. Ben ve yedi ceddim sizi selamlıyoruz arkadaşlar. Maskeye rakip mi geliyor yoksa? Oha hayır. <laughs> Kim dedi onu? Kazımcan yazmış. Maskeye rakip mi geliyor yoksa yazmış. Ne düşünüyorsunuz chat? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani yorumsuz. Ben yorumsuzum. Video at. Çok haklısınız. Ben de video atacaktım bugün ama atmayı unuttum maalesef. Abi kolay gelsin. Ben Karslıyım. Arkadaşlar bakın şurada çok güzel bir yer var. Geçtik. İyi, iyi bir şeydi değil mi? Spor. Böyle bir az ve öz. Ben fena terledim var ya.
Ben bir hafta spor yapmayı düşünmüyorum.
<laughs> O kadar mı çok yaptık?
Evet, fazlasıyla.
İsmailova ailemize katılmış. Teşekkürler. Azerbaycan'a ne zaman gideceğim? Bir, bir ay sonra falan. İki ay sonra. Korona tekrar geliyor. Oley. Instagram'a da post. Ya doğru. Haklısınız. Kim ne olmuş? Boyum nasıl uzar? Bilmiyorum. <laughs> Bir fikrim yok.
Hollanda'ya gelsene. Çok iyi diyorsun da şu anda maalesef o kadar şey değilim. Meşgulüm birazcık. Kim attı bunu? Altan otuz altı. Uhu. Ben hala terliyorum. Orada videom vardı. Nerede? Celal Oğuzhan'a falan açayım mı? Açmazsan adam değilsin lan. Açmazsan adam değilsin. Senin uhu değişini yerim. Teşekkürler. Insta kanalını unuttun. Arkadaşlar çok şey bak. Çok şey olduğu için birazcık sıkıntı. Şimdi canlı yayın açmak var. TikTok'a video atmak var. Instagram story atmak var. Instagram'a post atmak var. Instagram kanalı diyorsunuz. Threads diyorsunuz. Twitter diyorsunuz. YouTube diyorsunuz. Şarkı diyorsunuz. Evet doğru diyorsunuz ama yani bilmiyorum. Yapıyoruz işte, yapıyoruz bir durun. Nasıl olacak? Nere, nerede yek sence? Başöp işte mi?
Bay Çöp işte. <laughs> Maslak'a gidiyorum o zaman.
O, o zamanki şeye mi? Arkadaşlar Maslak dedi yani Kadıköy. Ee, şey <laughs> şey yoksa o şırdan mı yiyelim o geçenki yediğim şey? Yoksa geçen o hamburgerciye mi gidelim? Zula'daki Zula hamburgerci.
Sula kapandı.
Kapandı mı?
Evet.
Ciddi misin ya?
Evet evet Bay Çöp. Evet.
Çok kötü o. Çok kötü oldu. Açıklama yapma sakın. Ne açıklaması? Okulu yatılı okuyorum. Telefon yasak ama ben getirdim. Hoca yakalarsa okuldan atar. Sen kimsin ya? Süpersin. Sus Zeynep. İşte suslardanmış bak. Bu kadar insan kendini belli eder gerçekten. Suslar gerçekten. Hiç deli olmayan çok az sus gördüm. Neden yorgunsun? Çünkü basketbol oynadık. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada birazdan kapatırım arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden böyle çok bir şeyim yok. Sadece öyle size söylemek için, size haber vermek için açtım. Öyle yani. Basketbol oynarken, basketbol oynayalım diye açtım yani. Basketbol oynadık. Buydu. Çok durgun bakıyorsun çünkü çok yoruldum.
Radara yakalandık ya.
Ciddi misin?
Radara girince ötüyor.
Ne ötüyor?
Cihaz.
Oha. Tüh.
Uf, böyle arkadaşlar ben kapatıyorum yavaştan ya. Haberiniz olsun yani, evet söyleyeyim. Şeylere bakıyorum. Sadece ekrana bakmıyorum öyle diyorsun. O arada da şeylere bakıyorum. İçerik üreticileriyle ortak yayın yapan yazan yer var ya. Birilerini arıyorum. Baktım. Kapatma. Maalesef kapatacağım. Hangi araba o cihazı var? Şey Nissan G T R. Nissan G T R'larda siz yani ben size söyleyeyim bilgilendirme. Radarı geçince öter. yirmi dokuzunda ödül gecem var. Ödül alacağım yirmi dokuzunda. Siz gitmişsiniz, oylama mı bir şeyler olmuş orada yapmışsınız. Helal olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan size ithafen alacağım bir ödül olacak. yirmi dokuzunda gidip bir yerden alacağım. Tam adını şu an hatırlamıyorum yerinde. Galiba gene Özge Ulusoy verecek ödülü. Özge Ulusoy'un bana galiba verdiği on beşinci ödül falan olabilir bu. En son ödül, en son gittiğim bir ödül gecesinde e, ben de ona ödül yaptırmıştım. Bana en çok ödül veren kadın sunucu diye. Nasıl olay? Neydi kadının adı? Özge. Aynen. Aa, yirmi üç Eylül mü? yirmi dokuz değil miydi? Ben yirmi dokuz sanıyorum. Özge Ulusoy. Dan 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 dan. Öyle. Ben yavaştan kapatıyorum. Sizi de çok seviyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Attığınız hediyeler için teşekkürler. Yarın görüşürüz. Ben şimdi bir bakayım neler var neler yok. Gideyim bir yemek yiyeyim. Storyler atmaya devam ederim. Oradan görüşürüz. Ben çok yorgunum. Hepinizi öpüyorum. See you.